imkanı olan gider Paris'e izler ama kaç kişi izleyebilir ki bizden? Şimdi Teknoves'de 1 milyon 750 bin kişi geliyor hepsi bila bedel. Orada rüzgar tüneli etkinliği de bir ücretsiz, giriş de ücretsiz. Hatta biz taşıma bile hiç imkanı olmayan ücretsiz olsun diye çok seferber olduk. Yani taşıma bile insanlar belki o kadar parası olmayan bile var gelsin bir dokunsun yeter ki uçağa dokunsun görsün bir çocuk belki ileride ülkenin uzay programında çalışacak. En imkansız çocuk. Yani bu ruhla yapılıyor bütün bu işler. Ondan sonra tutuyorsunuz siz karalamaya kalkıyorsunuz. Bu insana çok ağrına gidiyor. Ben açıkçası kendi adıma değil ama temsil ettiğim bu genç kardeşlerim adına çok üzülüyorum. Onların da aileleri var. Eğitim gören çocuklar var. Bunlar ümit bağlamışlar. Belki bu çocuklar İASİ'ye yapacak, buzay mekiği yapacak. E bu çocuklara böyle şey çalınıyor. Eğitim görüyorlar. E biz hayatımızı koymuşuz. Yani vakfetmişiz adeta bu alanda İASİ'ye için. Benim 4 senem Güneydoğu'da geçti. Yani 40 metrekare bir odada 10 sene yaşadım. E en son yine işte damat olduktan sonra Zeytin Dalı Harekatı'nda hangarda 4 ay yattım. Hangar değil kabinde, konteynerde. Uçağın başından 100 metre uzaklaşmadım. E ondan sonra siz tutuyorsunuz diyorsunuz ki sen şöyle yaptın böyle. Ya ben para verdim ya emek verdim. Paran da kıymeti yok ki. Ruhunu koymuşum bu işe. Bu çocuklar da koymuş onu görüp. Sen tutuyorsun bunu. Ondan sonra oradan oturduğun yerden kirli siyasetine alet etmeye kalkıyor.